Çocuklar dondurma istiyor. Şimdi ben onlara bu dondurmayla öyle bir şaka yapacağım ki. Bakalım üzülecekler mi yoksa eğlenecekler mi? Hadi başlayalım o zaman. İlk önce külahlara biraz dondurma koyalım. Evet, dondurmalar hazır. Şimdi külahları çıkaralım. İşte hazır çocuklar. Götürelim bakalım. Biraz eğlenelim. Bakalım ne yapacaklar. Çocuklar, size sürpriz dondurma getirdim. Hanginiz istersiniz?
Önce ben.
Önce Deniz alacak. İşte Deniz'in dondurması. Al bakalım Denizciğim. Al anneciğim, al al al, tut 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 anneciğim, tut. Al dondurmanı. Aa, Deniz dondurman nerede? Anneciğim dondurman. <laughs> Deniz burada mı kaldı? O zaman sen hakkını kaybettin, Melis alsın. Al bakalım Melis. Aa, Melis seninki nerede? O da mı yok? Tüh, o zaman Melis de hakkını kaybetti. Hay Allah, bu dondurmayı kime versem ben şimdi, hanginize versem? Deniz'e mi versem, Melis'e mi versem? Acaba... Aa, sen nereden geldin? Ya versene, onlar senin değil. İkisini de almış. Melis'in dondurmasını da almış. Ya sen ne ara geldin? Nereden aldın dondurmanın kokusunu? Sen sürekli bizi mi dinliyorsun? Bonus ya. Hayır hayır, onlar Deniz'le Melis'in. Bak büyük dondurmayı kendisi aldı. Şimdi küçüğünü size veriyor çocuklar. Al bak. Bak bak. Bir de şaka yapıyorsun Deniz'le Melis'e. Bak sizin dondurmanızı o yalıyor. Çocuklar al al oğlum, al al, tut da çek. Aa, bak yine şaka yaptı Deniz'le Melis'e. Sen niye boş külah veriyorsun bonus ya? Çocuklar ikinizin dondurmasını da bonus aldı. Size boş külahlar kaldı. Çocuklar ben şimdi... <laughs> Deniz, Melis, bu bonusa ne verelim? Nasıl bir ceza verelim? Külahlarla oynamayın. Bak şimdi dondurmalarınızı kurtaracağım. Deniz uzaylı gibi oldun. Çocuklar bonusa... Evet evet Melis'le çocuklar nasıl bir ceza verelim bonusa?
Kilitli olsun.
Nereye kilitleyelim?
Ee, hapiste.
Hapse mi atalım bonusu? Evet bence de hapse atalım. Hadi gel bakalım şimdi. Bak bir de karşımda yiyor çocuklarımın dondurmalarını. Hiç utanmıyorsun değil mi? Koskocaman kazık kadar bonus olmuşsun. Küçücük çocukların dondurmalarını alıyorsun ya. Bak şimdi biz sana nasıl bir ceza vereceğiz. Melis'ciğim, Melis, Deniz, biz bunu böyle kocaman bonusken hapse atamayız. Çocuklar biz bunu bence küçük bir hayvana dönüştürelim. Neye dönüştürelim? Küçük bir hayvan.
Kuşlar küçük, kuşlar küçük, kuşlar.
Kuşu yakalayamayız oğlum. Uçar kaçar, nasıl yakalayacağız? Bence onu biz böyle küçük bir tavşana ya da kurbağaya dönüştürelim. Ne dersiniz? Şu cadı ablanın kurbağaya dönüştürelim değil mi? Şu cadı ablanın tırnaklarını bulalım bakayım. Nerede bu cadı ablanın tırnakları? Belki işe yarar, sihir yaparız da. Yoksa bu kocaman biz kocaman bonusu nasıl hapse atacağız Denizciğim ya? Şimdi ben bu cadı tırnaklarımla seni böyle küçücük bir hayvana dönüştüreceğim. Sonra seni kafese atacağız, hapse atacağız. Bir daha çıkamayacaksın. Ya ya senden mi korkacağım ya? Dönüştürürsen dönüştür, Allah Allah ya. Sanki ben eski halime dönemeyeceğim bir daha. Sen beni öyle bırakmazsın ki.
Düzeltirsin tekrar zaten. Ne olmuş bir tane dondurma yediysem sanki. Öf, hemen de kızıyorsun be. Oynuyor çocuklar benimle, ne güzel arkadaş oldular. Seviyorlar beni, veriyorlar dondurmaları. Ya seni sevmiyorlar ya. Niye sevsinler sen? Kocaman bonusun ya. Bir onlara bak, bir sana bak. Hadi hadi çok konuştun. Şimdi sihir yapacağım. Sakın kaçma. Bak şu kapıyı kapatın çocuklar. Hadi bakalım. Hazır mısın bonus? Bak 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 şimdi bak, kaçamıyor kaçamıyor. Balkon da kapalı değil mi çocuklar? Aa, kapıya tırmanıyor. Sen ne yapıyorsun bonus? Kapıyı kıracak. İn şuradan. İn yolarım o saçlarını, o bonus saçlarını koparırım. İn şuradan. İn çabuk. Kaçamazsın. Kaçıyor Deniz. Deniz kaçıyor, kapıyı açıyor anneciğim. Deniz gel burada dur, kapının önünde dur. Deniz Melis kapıyı tutun. Deniz Melis. Melis Melis abin bonusu tuttu, sen de kapıyı tut tut anneciğim. Sakın kaçmasın. Hadi bakalım çocuklar. Bir, iki, üç. Ah çocuklar, yaşasın bonus kurbağaya dönüştü. Çocuklar başardık. Küçücük bir kurbağa oldu çocuklar. Bak anneciğim, artık onu hapse atabiliriz. Ya gördün mü? Ben seni böyle dönüştürürüm işte. Gördün mü? Aç anneciğim, aç kapıyı, artık kaçamaz kaçamaz. Kurbağa oldu artık, kaçsa da onu yakalarız ya. Çok komik bir kurbağaya dönüştü. Ay çok çirkin. Bezmiş, hayatından bezmiş, dans ediyor çocuklar. Bu cadı tırnakları işe yaradı. Çok güzel bir kurbağa oldun. Şimdi evet çocuklar. Bak baban getirdi. Babası hadi bize hapsi kur hemen bu kurbağayı. Bonus geldi, dondurmalarını aldı, biliyor musun çocukların babası? Hadi bakalım hapse doğru gidiyorsun küçük kurbağa. Kurbağa prens misin yoksa sen? Çok güzel kurbağa oldun bonus. Ya götürme beni hapse ne olursun ya. Ben hapse girmek istemiyorum lütfen ya. Şaka yapmıştım, dondurmalarını almayacağım bir daha. Melis kapat kızım, kapat hapsi. Hapsi kapat. Kap, çabuk çabuk bonus hapse atacağız. Melis babası babası. Melis hapsi açtı, bonusu atamayacağız şimdi. Hadi bakalım. Hazır mısın kurbağacığım? Bonus kurbağa. Bir, iki, üç. Oley! Hapse attık kurbağayı çocuklar. Bonusa çok büyük bir ceza verdik. Bonusa bak şimdi çok büyük bir ceza verdik. Ah çocuklar yaşasın ya, sonunda attık bu yaramaz bonusu. Önce kurbağaya çevirdik cadı tırnaklarımızla. Ondan sonra hapse attık Melis Deniz. Artık dondurmalarınızı alamayacak. Bu böyle kalsın mı, düzeltelim mi? Kurbağa böyle kalsın mı hapiste, düzeltelim mi? Ceza verelim, bu gece böyle kalsın değil mi Deniz? Deniz sıkışırsın. Deniz girme annem oraya, ne yapıyorsun? Aa dondurma erimiş çocuklar. Tamam biraz buzlukta donsun. Ondan sonra tekrar külahlara koyup vereceğim ben size, tamam mı? Hadi bakalım şimdi oyuncaklarınızla oynayın birazcık. Kurbağa hapse gitti. Bonus önce kurbağaya çevirdik, sonra hapse attık çocuklar. Artık dersini aldı değil mi Kaan? Artık gelir mi bonus? Bak sen bu evden bir çıkıyorsun, bir yere gidiyorsun. Bonus hemen kapıdan, bacadan, balkondan giriyor ya.
Gelmez, biz kilitledik, kayboldu. Gelmez.
Ay, tamam o zaman.
Kayboldu.
Hadi bakalım çocuklar, şimdi oyuncaklarımızla oynayalım.